Burayı keselim.
Arkadaşlar merhaba. Sohbetlendik kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizin bizi daha iyi tanımanız için birbirimize sorular sormaya karar verdik.
Biz de bu sayede bence birbirimizi daha iyi tanıyacağız.
<laughs> Evet.
Bence sen bizi tanıyacaksın.
Evet.
Siz çok iyi tanıyorsunuz yine birbirinizi.
Evet.
Evet.
Bir tek ben yine dışla.
Aynen.
Biliyorsunuz. Biliyorsunuz benim bu kanalda nasıl dışlandığımı ilk videoda gördünüz.
Kıvırcık.
Kıskanılıyorum.
Her zaman.
Estağfurullah hiç.
Ama seni öveyim mi? Her zaman sıra dışı.
Ya!
Beni de öv.
Kreatif biriyim.
Beni de öv.
Her zaman çılgın.
Övme şekli.
Aklıma gelmedi şu anda. Siz tabii ki hazırsınız.
Diyoruz.
Biz de hazır olduğumuzu düşünüyoruz. O yüzden sorulara
Ben şu an hiç hazır değilim. Ben soruları görmedim bu arada. Aslı hazırladı.
İnsan konuşunca konuşmaya açık <laughs>
Evet.
Konuştukça konuşasım geliyor.
Onayladı geliyormuş. Ay ay bir dur ya.
Evet. Bu arada ben...
Ee, şöyle ki <clears throat> biz hazır değiliz ama siz hazırsınız. O yüzden biz yine de başlıyoruz.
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 Tamam.
Yapsana başlıyoruz de.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar o zaman ilk sorumla
Tamam hadi başlayalım.
Korkuyorum.
başlıyorum. Hangimiz daha saf?
Ayça.
Salak anlamında değil, masum anlamında.
Salak.
Salak mıyım?
Estağfurullah.
Estağfurullah. O zaman arkadaşlar ikinci soruya geçiyorum. Kim daha güvenilir?
Ben.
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 Ayça.
Bence ben insanlara çok güven veriyorum ama güvenilir miyim bilemedim. Değilim yani. <laughs> Arkadaşlarım, ailem evet de diğerlerine hayır.
Ha ha tamam. Ha oh.
Diğerleri kim oluyor ki?
Çok korktum.
Diğerleri beni sevmeyen, beni seven, bana aşık.
Aşkım onlara ben niye güvenilir olayım de zaten.
Onların sana niye güven versin ki onu? Aynen öyle. Sence hangimiz daha güvenilir?
Ben güvenilir.
Ayça?
Ne demek bu?
İkiniz de birbirinizden güvenilirsiniz. Birbirimize güveniliriz ama insanlar onlara güvenilir olduğumuzu sanıyorlar.
Ağzına bir şey. Kim daha yalancı?
Ben yalan konuşamıyorum.
Ben yalan konuşuyorum.
Demek ki o.
Bence o yalancı.
Sen de istediğinde çok iyi konuşabiliyorsun ama.
Ama istemem lazım.
Ben patlıyorum bir yerde.
Ya şöyle mesela Ayça anı kurtaracak yalanları çok iyi konuşuyor.
Heh ben de.
Bir anda.
Evet. Ama ileride olmuyor. Bir de unutuyorum ben.
Heh o bende de var evet. Ben yine bende de var.
Yalan aslında.
Az önce kendime güvenilir demiştim.
Nasıl güveneyim ben buna?
Güvenmesen güvenme.
Peki kim daha dağınık?
Ben dağınığım.
Ben, ben de dağınığım. Ama kendi sınırlarım içerisinde dağınığım bence.
Hangimiz daha toplu?
Sen yani.
Sen daha az düzenlisin kesinlikle.
Ne kadar bak. <laughs> Kendin niye söylemiyor bize söylüyor.
Biliyor çünkü cevabını bunun.
Bak. Bizim söylememiz hoşuna gitti değil mi?
E tabi arasında ego kasacağız.
Tabii.
Arkamızı topluyor genelde aslında biraz abla modunda
Evet.
Ben anneyim galiba biraz.
bize karşı. An- evet abladan çok anne.
Anaç ruhum var. Bu anaç ruhum beni benden alıyor arkadaşlar. Canım ailem. <laughs> Hangimiz daha vurdum duymaz?
Bence ben vurdum duymazım çünkü kimsenin ne dediğini düşünmem. El alem ne der diye bir mantığım yoktur. Kendi isteğime göre yaşarım. O yüzden de vurdum duymaz olduğunu düşünüyorum.
Bence Ayça çünkü mesela aşık oldum diye eve geliyor. Sonraki gün unutuyor.
Ne sonraki günü?
Doğru sonraki gün bile değil. Bir ilişkisi oluyor ayrılıyor. 15 dakika içinde yenisini buluyor. Ve çok seviyor hani.
Ama kendi çapımda. Çok seviyorum da.
Çok seviyor aniden unutuyor.
Ben öyle değilim. O zaman ben vurdum duymaz değilim. Ben soruyu yanlış anlamışım.
Ama şey, ama şöyle yani insanların dediklerini de çok takıp çok düşünürüm. Çok da öz eleştiri yaparım. Aslında çok da vurdum duymaz değil.
Hmm.
Kim daha aşık?
Aslı.
Allah aşkına ben değilim.
Aslı vallahi Aslı.
Bak ben değilim değil. Kimin olduğunu söylemen gerekiyor. Kim daha uykucu?
Sensin.
Ayça.
Ben.
Ayça. Tek de. Tek de Ayça.
Evet. Kim daha sadık?
Ben sadık.
Kim daha sinirli?
Ben.
Ben değilim.
Ben.
Biz.
Aslı sinirli.
Yani Bizim sıkıntımız aynı burç olmak.
Evet. Biz şöyle çok agresifiz. Yani sinirleniyoruz ama unutuyoruz sonra bence.
Evet yani.
Yani kindar değiliz ama sinirliyiz.
Evet.
Evet.
Kindar bende değil. Ekleyeyim dedim.
Sen sinirli de değilsin zaten.
Değilim.
Kim daha cüretkar? Ama cüretkarın anlamı korkusuzca hareket eden.
Anne kızma. Heh, dinle burayı.
Korkusuzca ve kendine saygısı olmadan hareket eden.
Kendime saygım var çok şükür. Bazen yok, bazen var.
Kendi, kendine saygısı yok.
Bir örnek verebilir misin bize?
Ben vereyim hemen. Gittiği diskolardaki oynama şeklini hemen size anlatsın.
Ne kalkıyorsun?
Şöyle saçma
Kim daha şıp evde? Kim daha ev kuşu?
Ben hiç değilim.
Ay hiç değilim.
Ben bir tık ev kuşu olabilirim.
Evet.
Nadiren ama.
Aynen. Çok çok dönemsel hatta.
Dönemsel ve çok nadiren. Ama ikimize o nazaran daha ev kuşusun.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama mesela siz gelmeden önce ben günlerce evden çıkmadan durabiliyorum. Bu nadir bir şey değil.
Evet.
Sıkılmıyorum ben evde. Oyalanacak şeyler buluyorum kendime.
Birazcık da yaz olmadığı için böyle kış olunca, hava kötü olunca, yağmur yağınca hep evden çık çıkmıyorsun ya hiç evden.
Tamam o yağmuru sevmediğim için ama yazın olsa da
E kışın hep öyle.
Karadeniz'de yaşıyoruz ya.
Tamam işte ben dışarı çıkmayı sevmiyorum. Aramızda en süslü kim?
Ay sensin.
Hayır.
Bence Ayça en süslü. Tamam
Bence de
Süslü mü?
şu an ben gözüküyor olabilirim aralarında en süslü.
Ayça.
Ama ben çok spor giyiniyorum aslında.
Ama şöyle bir şey var. Ben mesela 10 gün hiç makyaj yapmadan durabilirim. Ya da dışarı çıkarken hiç makyaj yapmadan durabilirim.
Ha ben seviyorum.
Ayça zorla bize makyaj yaptırıyor.
Evet.
Sen de bari evet deme.
Öyle süslenin diyorsun.
Gerçi, gerçi geçen de şey yani Ayça makyaj yapar diye gelmiş o da
Hadi hazırlanın hazırlanın diye başımızın etini yiyor.
Evet.
makyaj yapmış ben makyajsızım.
Evet.
5-6 görüşmemizde ben inanılmaz makyajsızdım. Ayça sürekli böyleydi. Şu vaziyetteydi. En sonunda yedincisinde falan ben de Ayça şimdi çok süslüdür yine diye böyle makyaj yaptım evde.
Evet.
Öyle çıktım.
Kimin gözü daha dışarıda?
Bobby.
Kim hayattan daha umutsuz?
Benim umutlarım var. Gerçekten var. Yani olmasa yaşayamazsın.
Galiba benim o.
Yok ya hepimizin umutları var ama yapmak istediğimiz şeyler
Hayır ya bence
Şimdi bak yapmak istediğin şey başka bir şey.
var.
Umut.
Ama umut ediyoruz. Onun için yaşıyoruz aslında.
Ama hayattan umutsuz. Yani mesela yapmak istediğim şey var evet. Ama bunun olacağını düşünmüyorum.
Evet. Umutsuzluğa kapıldım yani.
mutsuz olduğu bir anda sevmek ister.
Anda sevmek ister her insan. Birazcık şanslıysan.
Neden olmasın? O zaman en umutsuz benim aralarında.
Evet. Tamam.
Ee, hangimiz daha çok dinlemiyor?
Ben iyi bir dinleyici olduğumu sanıyorum, düşünüyorum.
Biz zaten iyi bir dinleyici olmak zorundayız bu arada.
Mesleki terimler falan.
Hangimiz daha teknoloji bağımlısı?
Ben değilim.
Bence Kardelen.
Evet, bence de.
Yine ben. Son iki de benim.
Ay bir şey diyeceğim durun.
Hangimiz
Yine kul.
Baştan alıyoruz videoyu.
Hangimiz daha beceriksiz? Ayça.
Kesinlikle Ayça.
Yani size şöyle söyleyeyim. Şekerle tuzu koklayarak ayırt etmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar sorularımız bitti.
Bu kadar. Maalesef.
Bizi bizden daha iyi tanıyamazsınız. <laughs> Ama biz de buradan anladık ki zaten kendimizi tanımıyoruz.
Lazım.
Kapak fotoğrafı alalım bir tane.
Fotoğraf.
Evet tamam.
Tamam. O zaman sayfamıza lütfen abone olun.
O zaman hadi beğenin.
Beğen hepinize bay bay.
Lütfen.
Hadi ama hadi bay bay.
Hadi bay bay.